Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor ikinin final bölümünü çekiyoruz. Hadi başlayalım. En son o komşu beni böyle bir odaya fırlatmıştı artık. Nereye kilitlediyse beni. Ruh hastası mıdır nedir? Öyle bir yere kilitlemiş ki. Yani ne bulursam bul çözemeyeceğim bir yere kilitlemiş. Ama biz çözebiliriz. Makas kesmiyor lan, makas bile kır... Ve makas kaybedeceğiz zannettim yani, korktum. Şimdi bir şalterimiz bir makasımız var. Burada beş yazıyor. Bunlar şifre olmasın. Aynen bunlar şifre şifre. Tamam. Aklıma süper bir şey geldi bakın. beş mi yedi mi? Tamam beş yedi. Bak beş yedi bak. beş yedi iki. Önce bir şunları yapalım. Ben böyle bir şey fark ettim. Arkadaki arkadaki olması lazım. Mesela dokuz ya. Böyle ikimizden sayacağız. dokuz sıfır bir iki. Şu an iki olması lazım. Umarım ikidir. iki tamam güzel okey. Mavi iki. Pembe midir? Nedir? beş olacak. Şimdi kaç şu an? İkiden geriye sayacağız işte. bir iki üç. Güzel arkadaşlar. Hiçbir türlü YouTube'dan bir yerden bakmıyorum bu arada. Yemin edebilirim yani. Yemin ediyorum hatta. Zaten burada şifreler yazıyor, rahat bir şekilde yapıyorum. Bunu biliyordum ben yani. Arkaya baksana abi, belli etmek için bir de şerit koymuşlar şöyle kırmızı bant bir şey yerleştirmişler. Diyor senin şif senin şifreyi buraya yazıp buradan girmen lazım. Evet. Yeşil, mavi, her şey tamam. Şimdi ee, burada bir şey var mı? Yıldız. Yıldız vardı bu arada. üç. Aa. Kırmızı üç demek. Bir dakika. Bir dakika, yok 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 yok. Bunu sekiz mi yapacağız zıt için? Hayır abi, üç yapmamız lazım şunu. Güzel. İşte beyin. Kırmızı kaçtı peki? Kırmızı verilmedi bize. Kırmızı kaç peki? Kırmızı neredesin? Kırmızı. Bu futus ne ya? Allah Allah. Telefon falan bir şeyler yazıyorlar ama hiçbir şey anlamadım.
Burada üç yazıyor. Daha da bir şey yok. Tam bir bu rengi anlayalım arkadaşlar. Bu bu bir kere kırmızı olma ihtimali yok bence büyük ihtimal. O yüzden ikisi de şu an dokuz dokuz ama. Hayır. Ha tamam tamam doğru yaptık. Kırmızı işi yapacağız arkadaşlar bakın. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben bir şey yapmadım lan. Ney? Ney ben bir şey yapmadım. Ha, tamam yapmışım. Şu dördünün şifresini buldum. Burayı zaten random atınca çıkıyormuş. Kaçmış şifre sizin için bakayım. Arkadaşlar şu anda şifre üç üç sıfır iki yedi. Evet üç sıfır iki yedi. Ama öne gireceğiniz o değil. Öne gireceğiniz ters üç, ters bir, ters sekiz, ters altı, ters dokuz yani böyle. altı ile dokuzu karıştırabilirsiniz. Çok normal zaten. Ters yazılmış. Ben size düz versiyonlarını okudum. Bu oyunu bir gün indirip alırsanız eğer o zaman yaparsınız. İpucu olsun. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor. Evet. Geldik yine bizim komşunun evine. O bu kadar hızlı beni fark etmeni beklemiyorum. O ayıp. Kapan da kurmuş baksana. Sakin ol iki dakika bir. Soluklan bari ya. Farklı davranıyorsun da bugün. Ben tutar bay bay. Bu çocuğu ben oradan almadan gitmeyeceğim. Koy lan kapan koy. Kapanları bir kere kendine koy. Sen üzülme. Ben çıkmanın bir yolunu bulacağım. Tamam mı? Jumpscare sesleri de benim sesimden fazla geldiği için adam akıllı oynayamıyoruz ki oyunu yani. Anlatamıyorum ki hiç kimseye. Dur ama ya. Vallahi refleksler olarak yaptım. Oha bir kaçıyor be. Gelemiyorsun değil mi buraya? Hop. Hadi lan gelsene artık. Bakın arkadaşlar nasıl da korkak. Gelemiyor ki oğlum.
Aa bak kapana yakalanmışım ha. Gelsene lan artık. Aa bak sesi duymuşsun ha bak. Örnek olarak yani mesela. Oğlum burada lan bu. Korkak. Gelsene lan. Gerizekalı ya. İlla ben mi söyleyeceğim gel diye. Hı. Bu gerizekalı neden oraya kapan koyduk, oradan geçemeyecek. Mal işte, daha iyi geldi. Daha hızlı almış ya. Şey de yapamıyordun yani. Bug oldu oyunda. Yürümeyi bilmiyorum diyor. İki dakika sonra rushlamayı biliyor ama. Başlarım bu işe ya. Ne biçim yapay zeka? Bari kafa şeyini çözebilsin. Kafa yapısını. Halledeceğim. Canlı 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 yayındaymışım gibi. Ben bunu çözeceğim. Yani nasıl? Komşu bir dur bir dur komşu cebinden şunu. Allah, ben nasıl bunun cebinden alamam? Yiyorsa gel şimdi. Kapanın üzerinden geçebiliyor. Oğlum zıplasana hemen al. Bakın arkasını dönmüyor, vermiyor.
Hop. Şu sende bir sıkıntı var ama. Tut. Terbiyesiz. Mikrofona bir bağırıyor. Sanki tek ben oynuyorum bu oyunu ya. Ahlaksız. Göstereceğim oğlum ben sana oyunu. Sen sadece bekle. Komşu bak bana böyle hareketler yapma. Senin baka uğrattırırım. Vereceksin anahtarı. Vereceksin. Saklayamazsın benden. Ulan vermiyor bak hala daha anahtarı. Bir bari de. Tabii ben bir şey yapmadım. Sen bana bağırmanın ne demek olduğunu göreceksin ama şimdi. Öleceksiniz baksanıza.
Kapana mı yakalandın ya? Bunu alacağım. Şuna bakın, şuradaki yağmur fişini alacağım. Güzel olan kendine fırlatıyor. Anahtarı söndürdüm şimdi. Korkma yarın. Ben seni kurtaracağım şimdi. Sadece yardım bekleyen bir çocuksun biliyorum. Yapıya baksana. Cezalandırıldı mı? Giden çocuklar oraya merdiven yapmış bir de özel olarak. Çocuğu buraya at ki bu mental sağlığının her şeyini kaybeder. Deliler hastanesinden daha beter ki burası. Daha da deli olursun sen burada durdukça ya. Anormal bir komşu. Yok yapma yapma bence sen. Uğraşma yarın. Benimle birlikte burada gitmeye çalıştım. Bu gitse tabi. Gel gel yarın. Gel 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 gel. Kaçak buradan. Boş ver onu. Değil mi? Baba oğlu arasına girilmez mi? O kimdi lan? Bizi bayılttı. Keloğlan'a benzeyen bir adam arkadan geldi. Sanki Keloğlan'ın büyümüş hali. Saç bile yok ya. Kel bir adam gofret mi elini bir şey aldı artık demirden vurdu işte. Gofrete benziyordu bu arada.
Ve arkadaşlar oyunumuz sona erdi. Hızlı bir şekilde şöyle hakkını verelim bunların da yani oyun yapımcılarına. Oyun güzeldi, söyleyecek çok fazla bir şeyim yok gene. Çok sardı ama bir süre sonra da biteceği belliydi. Ama eğlenceliydi yani. Evet, bunu yaptın. Oyunu tamamladın. Ama şimdi bu hikaye modu, bir dakika full bir okuyayım ondan sonra çevireyim. Çünkü İngilizce'de böyle Türkçe Türkçedeki gibi okuma şeyi yok. Cümle cümle okumuyorsun yani. Full okuyacağım ben şunları çevirmeyi. Kendim çevirmeye çalışacağım. Oyunu tamamladım. Şimdi Bay Peterson'ın hikayesi sona ermedi. Daha fazla etkinlikle birlikte aşağı çıkacak diyor. Güncelleme için büyük planlarımız var. Seni sonra tekrardan görmeyi umuyoruz. Ee, şimdi bedava görüş modunu açabilir ve istediğin her lokasyona gidip bakabilirsin. İstediğin her yeri gezebilirsin diyor. Evet. Şey diyor. Şehrin giz gizemlerine bak ve eğlen. Ravenbrooks Ravenbrooks güzel diyor ama sonunu çeviremedim. Oyun tamamladığın için teşekkürler. Bunu yaptığın yazıyor en üstte de. Şimdi bu moda geçtik ya arkadaşlar. Böyle ben bir şey biliyorum da yani. Ben bir karga modu varmış. Şöyle bir şey varmış. Ben onu bir başka videoda çekmeye falan çalışacağım. Şimdi çıkışını yapacağız ama ondan önce şu laboratuvarı hiç zaman ayıramadık ki gizem çözmekten. Bakın oyunu bitirin. Ve bura neresi? Bir dakika. Burası belki gideceğimiz yer. Aynen aynen. Bunu biri drone'dan çekiyor büyük ihtimalle. Dur bakalım. Bir deneyelim ben yine de. Denemeye değer diyor. Evet. Bununla her tarafa gidebiliriz değil mi? Evet, çok mantıklı. Bir yere gidelim o zaman. Sonra intro ile kapatırız. Bu adam demek istediği tünel hangi tarafta bilmiyorum. Ha, oraları hiç oynamadım. O yüzden videoyu kesebilirim büyük ihtimal ya da yapamayabilirim. Yapamayabilirim derken yani halledemeyebilirim o işi. Doğru zaten drone falan eklemediğimiz için olmadı. Neyse, İngiliz anahtarı var ya en azından. Sıkıntı yok o yüzden. Drone'u şöyle getirsen. Şunu kontrol etsen.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar drone'umuz böyle. Güneşe bakmayalım ama. Gözümüz kör olur. Ya buradaki şeylere çok gidesim var ama buraya kesinlikle bir duvar eklemişlerdir yani. Oh. Baksana abi manzaraya. Şehirleri, binalara gidesim var ya bak. Tüm işleri bırakıp buraya gitseydim keşke ilk başta. Baksana bize ya. Bu hastasının olduğu evi işte. Hmm. Lan burada daha iyiymiş bu arada. Burada deprem olsa bir tık sıkıntı olabilir ama sıkıntı yok yine. Bayağı dayanışırlar yani böyle. Yardımlaşırlar. Ne? Bir dakika, bir dakika. Siz de fark ettiniz mi? Yukarıya çıktıkça kameranın ekranı gidiyor. Acaba ne olacak? Şu yoldan bir şey geçiyor arkadaşlar. Oraya gideceğim ve bakalım. Belki bir sonraki bölüm çıkar. Belki bir güncelleme vardır. Kim bilebilir ki yani. Çünkü bu yol böyle gidiyor gibi gözüküyor. Evet, şu an oyun falan kapanmaz değil mi? Şu an ben ben bu arada bayağı korkmaya başladım. Çığlık atarsam sakın korkmayın yani. Drone kafayı yedi. Arkadaşlar maksimum oyun limitine ulaşmışız bile yani. Boş verin gitsin. Ama ben yine de sizin için bu eve girip bu introyu bitireceğim. Evet. Byron Cross şöyle göstereyim. Yani bu oyunda böyle bedava falan dolaşabiliyorum. Bir şey yok yani fazla. Etrafta belki birkaç gizem vardır bakın ben size söyleyeyim. Ama bilmiyorum. Ama çözeceğiz, merak etmeyin. Ben YouTube'dan bir yerden bakacağım. O oynanışını izlemeyeceğim bak. Tamam. Oynanışını izlemeyeceğim ama YouTube'dan eğer böyle bir yer varsa bakacağım, birlikte oynayacağız, birlikte eğleneceğiz arkadaşlar. Tek başına oynamak zaten çok sıkıcı oluyor.
Ama hep aynı itemlerle bitiriyorum farkındaysanız. O yüzden bugün yangın tüpüyle bitireceğim, evet. Bakın arkadaşlar, tüm davaları çözüp oyunu bitirmişiz. Burada da belli zaten. Burada bizim P C. Hani oyunda şöyle bir kamera açısı vardı ya, buradaki biz. Aynen. Singing diye bir kağıt var. Singing missing aynı anlamı geliyor diye biliyorum da. Bunlar kim? Karga suratlı çocuk beni korkutan mıydı yoksa bilmiyorum başka bir miydi? Bu elinde asa gibi bir şey tutuyor. Fener de olur. Fener de bu. Hmm. Değişik de aslında, bunlar mı kayıp? Bunlar kayıp galiba. Yani. O kadar kahve içtiğimize göre çok büyük bir iş üzerinde çalışıyoruz yani. Bak arkadaşlar, bunlar kayıp Mara ve Maya ve Aaron'ın fotoğrafları. Aaron'ın fotoğrafı yok ama burada Maya'nın var. Burada Nikki'nin fotoğrafı var. Nicky de işte Hello Neighbor birde. Ben buna zaten ayrı bir hikaye yapacağım yani. Ama video kaydını bir tamamen full izleyelim. Bakın. Adam burada drone'la böyle dümdüz ilerliyor ve ormanda bir tünele geliyor abi. Çok mistik bir şey yani. Bu büyük ihtimal bu şehirde bir yerlerde var. Şu arkalara hiç bakmadık. Büyük ihtimal var. Bir tünele giden bir yol bulmamız lazım. Ben bunu halledeceğim sizin için. Size like atıp abone olun. Bugünlük bu kadar yeter ama zaten yani. Ee, madem vurduk o zaman intromuz da bitiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.